Hepinize yeniden merhaba. Atma Namaste. Zaman zaman bazı şeyleri çok isteyip de elde edemediğiniz ve acaba doğru şekilde mi istiyorum diye sorduğunuz oldu mu? Evrendeki her şey gibi duanın da bir matematiği var arkadaşlar. Bu videomda duanın işleyiş mekanizmasını ele alacağız ve adım adım doğru teknikle dualarımızı oluşturacağız. Herhangi bir konuda bir duaya başlarken en önemli nokta duayı kime gönderdiğimiz. Nasıl herhangi bir posta, mail, mesaj gönderirken öncelikle kime gideceğini belirliyorsak, duamıza da kimden talep ettiğimizi söyleyerek başlarız. Kimden isteyeceğiz? Tabii ki Allah'tan istiyoruz diyenleriniz olabilir. Bizim niyetimiz Allah'tan talep etmek, evet. Fakat bunu sözlerimize net bir şekilde dökmezsek çok farklı yerlere de gidebilir. Özellikle de talep ettiğimiz şey hakkında korku ve endişelerimiz varsa, çaresizlik içinde istiyorsak veya ne şekilde olursa olsun ben bunu istiyorum yeter ki gerçekleşsin şeklinde bir tutumumuz varsa, özellikle arkonlar gibi mesela karanlık enerjili varlıklarla kontrat yapma ihtimaliniz var arkadaşlar. Bu gerçekten ciddi bir durum. Seanslarımda özellikle böyle varlıkların etkisi çokça çıkıyor. O yüzden duamıza başlarken korkudan ve endişeden uzak bir şekilde en yüce yaratıcıya, yani Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'a, baş meleklere, meleklere, rehberlerimize, yüksek ruhumuza, tüm yüce varlıklara şeklinde bir giriş yapmamız yerinde olur. Yüksek boyutta hiyerarşik bir sistem var ve buradaki ışık varlıkları ettiğimiz duanın gerçekleşmesinde rol oynuyorlar ve yardımcı oluyorlar. O yüzden hem karanlık varlıklardan korunmak adına hem bağlantımızı kuvvetlendirmek adına bu şekilde tüm yüce varlıklardan yardım isteyerek duamıza başlıyoruz. Duamızı ederken ikinci önemli nokta ne istediğimizi net ve olumlu bir şekilde belirlemek. Örneğin bir işim olsun diyebiliriz. Fakat bu cümle netlik belirtmiyor. Evet, bize bir iş verilebilir fakat bizi mutsuz da edebilir, burnumuzdan da getirebilir veya istediğimize pişman bile edebilir. Onun yerine bu cümleye içinde olumlu duygular da katarak keyifle ve kolaylıkla yaptığım bereketli bir kazanç getiren bir işim olsun şeklinde detaylandırırsak olumsuz sonuçları elemiş oluruz. Bununla birlikte de uçuk kaçık nefsimizin arzuladığı bir sürü şeyi istemek yerine asıl ihtiyaçlarımıza odaklanmamız bize çok daha fazla fayda getirir. Ve duamızda olumsuz ifadelerden de kaçınmak gerekiyor. Mesela bir ilişki istiyorsunuz. Cimri olmasın, kaba olmasın gibi negatif özellikler yerine cömert olsun, nezaketli olsun gibi olumlu cümleler kullanırsak hem negatife odaklanmamış oluruz çünkü biliyorsunuz odaklandığımız yerdeki enerjiyi büyütüyoruz. Hem de bilinçaltımızı olumlu tarafa kodlarız. Çünkü biliyorsunuz bilinçaltımız ne verirsek o şekilde kabul ediyor.
Duamızı ederken dikkat edeceğimiz üçüncü adım dileğimizi şimdiki zamanda olmuş gibi ifade etmek. Duamızın muhatabı yüksek varlıklar ve onların bulunduğu boyutta bizimki gibi bir zaman kavramı yok. Ve Allah tüm olasılıkları aynı anda zaten var ettiği için şu anda tüm potansiyeller mevcut aslında. Madde aleminde burada bir şeylerin yapılanması, oluşması bizim için zaman alıyor. Oysa enerji dünyasında bunların hepsi zaten yaratılmış. O yüzden duamızı ederken şöyle şöyle bir işim var, işte şöyle şöyle bir ilişkim var şeklinde şu anda istediğimiz şeye sahip olduğumuzu belirtiyoruz. Ve bu şekilde ifade etmek bilinçaltımızı da varlık inancına kodluyor. Biliyorsunuz bilinçaltımız için de zaman kavramı yok. Mesela yıllar önce yaşadığımız bir travmayı da şu an oluyormuş gibi bize yaşatabiliyor veya gelecek endişesini de sanki şu an oluyormuş gibi bize gösteriyor. O yüzden duamızı şimdiki zamanda istediğimiz gerçekleşmiş gibi dillendiriyoruz. Ve duamızın son adımı arkadaşlar teşekkür etmek. Eğer teşekkür etmeden işte Allah'ım iyi bir işim olsun şeklinde talepte bulunursak sanki bunun olup olmayacağı belirsizmiş gibi boşlukta kalıyor. Hem de fark ettiyseniz bu şekilde zaten şimdiki zamanda olmuş gibi de söyleyemiyoruz. O zaman bunu şu şekilde değiştirmek lazım. Allah'ım iyi bir işim var, bunun için sana teşekkür ederim gibi. Teşekkür etmek arkadaşlar eminlik belirten bir ifade. Yani sen benim için en doğru olanı bana mutlaka verirsin, ben bunu zaten biliyorum demek oluyor. Bu ifade isteğimizin şimdiki zamanda olduğu algısını da kuvvetlendiriyor. Yani zaten sen vermiş olduğun için ben de sana teşekkür ediyorum. Teşekkür etmek aynı zamanda şüphe enerjisini de ortadan kaldırıyor. Şüphe enerjisi ajna çakramızın aşırı çalışmasıyla, aşırı analiz etmekle de bağlantılıdır. Şüphe enerjisi aradan çekildiği zaman alın ve taç çakralarımız çok daha efektif bir şekilde çalışabilir. Böylece de iman daha çok devreye girer. Bu da ruhsal iletkenliğimizi yani alma kapasitemizi artırmamızı sağlar. Bu yüzden teşekkür etmek duamızın daha hızlı, daha kolay gerçekleşmesine yardım eder. Toparlarsak eğer, duamızı ederken Allah'a ve yüce varlıklara hitap ediyoruz. Olumlu ve net bir şekilde isteğimizi belirtiyoruz. Bunu şimdiki zamanda elde etmiş gibi ifade ediyoruz ve teşekkür ederek iletkenliğimizi ve alma kapasitemizi artırıyoruz. Şimdi örnek bir dua yapalım. Mesela genel bir dua olsun bu. Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'a, baş meleklere, meleklere, rehberlerime, yüksek ruhuma, tüm yüce varlıklara, keyifle ve kolaylıkla yaptığım, bol kazanç elde ettiğim işim için, sevgi dolu, güven ve destek içinde, aşk ve mutluluk ile yaşadığım ilişkim için, içsel rehberlik, içsel huzur, umut ve inanç için, bedensel sağlık ve zihinsel denge için, huzurlu, konforlu ve bereketli şekilde yaşadığım evim için ve ilahi yardım ve korumanız için teşekkür ederim. Amin. Siz de buna benzer genel kapsayıcı bir dua veya tek bir spesifik konuyla alakalı bir dua da oluşturabilirsiniz. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur ve umarım ihtiyacınız olan ne varsa size kolaylıkla getirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Danışmanlık veya seans almak isterseniz Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın. Atma Namaste.